Dikkat edin, çok dikkat edin. Hava atmosferindeki sıkışma yer küresine yüksek bir basınç yapacak. Bu basınç da bütün kıyamet alametlerini getirecek. Şehirleri yutan hortumlar, illeri, ilçeleri çok korkunç kasırgalar olacak ve yer küresi yüksek basınç gördüğü için şayet durdurulmasa dünya diye bir gezegen kalmayacak. Bunun için de 2019'da son manevi seti zalim Süleymancılara açtırdılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı. Bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Devlet, millet biliyorsunuz ölüme doğru gidiyorsunuz. Gerçekten koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. 35 yıl boyunca uçanlar, kaçanlar, akıl hastalarıyla doldu ülkenin bütünü. Yarın öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Zaten iki kişilikle anksiyete bozukluğu, şizofren hastasına ülkeyi, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçlerini teslim ettiyseniz bu sizin hiçbirinizin akıl sağlığınız yerinde olmadığını gösteriyor. Adam koskoca ülkeyi, askeriyeyi, emniyeti, yargıyı kendi oyuncağı olarak sizi görüyor. Hasta, Allah yardım etsin. Adamcağız hasta hasta. 35 yıl oldu. Hiç kimse bizi satmadı. Siz sadece bizi değil kendinizi sattınız. Düşünün, bugün bu ülkeye verilen maddi manevi tahribat değil, dünyaya verilen maddi manevi tahribat son manevi set kapansa 300 yılda giderilemiyor. Geriye dönük ne gibi büyük felaketler geliyor. Son manevi seti kapatabilmek için de Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yeri de devlet millet bir oldunuz, ağzından salya akan yaratıklar gibi yağmaladınız. O malzemede ölüm var. Her taraftan ölüm yağmaya başlayınca herkes hakikati haykıracak. Ama zaman süreci bittikten sonra yapacak bir şey yok. Görüntüye girecek, görüntünün bedeli de candır. Görüntüyle aptallar meşgul olur. Arifler, salihler, sıddıklar ise hakikatle meşgul olur. Hakikat nedir? Bir bela, bir musibet olduğunda Allah rızası için bir şeyler yapar, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkılır. Türkiye'deki akıl hastaları Cenab-ı Allah rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin, kıyamet koparsa kopsun dediler. Kıyameti koparacak bir duruma geldiler, haberiniz olsun.